Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Kocakafa nokta org Açık Lise Kursları Uzaktan Eğitim Gazi Hoca. Önce mübarek kandiliniz mübarek olur inşallah. Bugün benim aldığım bilgiye göre açık lise sınav sonuçları bir iki saat içerisinde açıklanacak. Sistemde bir milyon iki yüz bin kişinin sınav sonuçlarının değerlendirmesi ve yine aldığım bilgilere göre üç farklı birim burada çalışıyormuş. Haklarını helal etsinler. bir milyon iki yüz bin kişinin değerlendirmesi aslında epey zamandır bitmiş. Fakat toplu kopyalarla ilgili çalışmalar varmış. Bazı toplu gruplar savcılığa suç duyurusunda bulunulmuş. Ama en önemlisi hakkıyla çalışan her arkadaş için bugün açık lise sınav sonuçları mesai saatleri içerisinde açıklanacak. Son rötuşlar yapılıyormuş. Sınavlar bugün açıklanıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla beraber de yirmi beş Mart sınavı aynı tarihte online olarak kesin olarak yapılacak. Sınavda bir erteleme yok. Bilginize Kocakafa nokta org Gazi Hoca.